Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle tatlış tatlış karşıladık. Canım böyle olmak istedi bugün. Bugün güzel bir video izleyeceğiz. Temizlik videosu, organizasyon videosu, böyle motivasyon, oh rahatlama videosu izliyoruz. Çok tatlı. <laughs> Hadi o zaman çok fazla şey yapmayalım ve izlemeye geçelim. Tripodu kuramayacağım çünkü bir yandan örgü örüyorum. <laughs> Şöyle. O yüzden ona göre ayarladım ve ona göre ayarlamak tekrar zor oluyor. O bitinceye kadar ben de e, tekrar bir video yetiştirebilmek için size bilgisayarın şöyle <laughs> burasına koyacağım. Ve buradan beni izleyeceksiniz. Şuraya da videomuzu koyarız. Bence öyle tatlı olur. Bu arada saçım nasıl oldu? Güzel olmuş. <laughs> Şuralardan şöyle pıt pıt yaptım. Annem küçükken bu tokaları bana çok takıyordu. Çok tatlış oluyordu. Bir tane dizi izliyorum bu aralar. Bir tane küçük kız var orada ve o kız bana aşırı derecede benziyor. O yüzden ben dedim ki ben de eskiden böyleydim. Azıcık küçüklüğüme dönsem ne olur? Bir şey olmaz dedim ve böyle oldu. Nasıl oldu sizce? Evet. Bu arada ışık çok iyi olmadığı için, çünkü ring light'ın ışığını yakıyordum. Işık iyi olmadığı için şu an e, burası kara falan görünüyor ama aslında öyle değil. Yani aslında normal. Az önce gördüğünüz gibi şuralar falan kara görünüyor. Neyse. Hava da bayağı kötü. Kar falan yağacakmış yani. Aslında köylere falan yağdı galiba. Çünkü karşıda yağmış. Durun göstereyim. Şöyle ay göstereyim. Aa, yağmur başladı. Anne şemsiye al çıkmadan. Şöyle bakın, karşıda kar yağdı. Bakıyoruz Kartepe'ye. Evet, oraya da kar yağmış. Kayakçılar mutlu. Bakın şuraya hala şu an kar yağıyor bakın. Karşı tarafta kar yağdığı zaman böyle oluyor. Deniz bayağı kötü zaten. Ve felaket rüzgar var. Elimi şöyle koydum. Elimi şöyle koydum ve camın titrediğini hissediyorum. Yani bayağı. Teller meller böyle. Hava bayağı bozuk. Ee, dün çok soğuktu. Bugün de bayağı bir soğuk. Öyle yani.
Ay çıkmasın ya, anneme söyle çıkmasın. Markete gidecekti iki dakika ama gitmesin ya. Ya da arabayla bırakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yani bayağı kötü. Şimdi videomuzu izliyoruz. Ben böyle durayım. Çok fazla şey yapmamaya çalışacağım böyle. Burada durmaya çalışacağım. Şuraya video sığarsa eğer oraya koymaya çalışacağım. Sığmazsa artık iki üç videodur yaptım. Şu şekilde şuraya koyuyorum ya, oraya koyayım ya. Neyse. O zaman videomuza başlıyoruz. Umarım telifli değildir. Bu arada ezan okunuyor. Ezan bitti mi anne? Ha, bitmesi için birazcık beklemiştim. Evet, ezan bitmiş. O zaman başlıyoruz. Tatlış tatlış. <laughs> Azıcık sesini aç. İki fıs yetmez bence o kadar çiçeğe ya. Yapraklarına koydum bir de. Yani yapraklarına sıktı. Evet. Şey yapıyor. Film. Öğrenciler iyi mi acaba ya? Bu arada benim de ütü yapmam gerekiyor. Arkamda birkaç tane ütü yapılacak şey var. Şu tişörte. Çünkü bumburuşuk olmuş. Kurutma makinesinde kurudu bunlar. Bir de şu kot ceketi. Yeni aldım bunu, bir kere falan giydim. Bir de şu bandanalar. Ütü yapacağım onları bugün. Vallahi o kadın öyle ütü yapmasa aklımdan çıkacaktı. Dün yapacaktım. Aklımdan çıktı. Çünkü video yetiştirdim dün. Ve bugün de video çekmem gerekiyor. Çünkü okullar başlayacak. Ve yetişemeyebilirim. Ve öyle böyle şöyle böyle <laughs> falan filan. Ay.
Bu arada ben bu videoda çok takıldım saçıma, başıma, kaşıma, gözüme, yüzüm, yüzüm hiç güzel çıkmıyor. Hiç, hiç güzel çıkmıyor yani. Makyaj yapsam yeridir. Ya neyse, o kadar gerek yok. Siz beni pijamayla böyle biliyorsunuz yani, o yüzden gerek yok. Oha, ne kadar güzel temizledi. Neydi acaba? Çok güzel temizledi. Çok güzel ya. <laughs> Terliklere bak, yerim. Çok şeker. Benim de hav havcıklarım vardı. Hala var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ayakkabılıkta falandır yani. Portmantodadır. Tam girdi kız. Vallahi. Tam girdi. Ay çok güzel oldu. Bu çocuk kimse çok şanslı. Ay şimdi çoğu çocuk şanslı ya, neyse. Ama bir yandan da şanslılar, neyse. Ama çoğunlukla şanslılar yani. Şu an hala çocuk olmak isterdim. Aslında yani çocuk sayılıyorum çünkü on sekiz yaşında değilim daha. Ve daha var. <laughs> on sekiz yaşıma girmeme daha çok var. Çok da yok aslında. on on beş yıl yok. Yani çünkü eskiden on on beş yıl sayıyordum. Ben ne zaman ehliyet alacağım diye. <laughs> Hala da sayıyorum. Çok kalmadı. beş yüz altı yüz günü falan kaldı. Çok güzel. Şurada böyle minnacık minnacık temizlik ıvır zıvırları olması çok güzel. Bak gene o şey. Çok güzel temizliyor bu şey.
O da çok güzel oldu. Çok düzenli, çok güzel odalar, çok güzel. Aslında evdeki bütün her şeyi şöyle bir ayarlayacaksın. Az öz eşya bırakacaksın ama nerede bizde o şey. Yani yazık olur, ziyan olur diye hiçbir şeye kıyamıyoruz. Mesela bazı eşyalarda ya bir gün lazım olursa falan. Ay, çok güzel. Bu şey değil mi? Neydi? Hmm, Daddy, Mighty falan vardı. Unuttum ya, neyse. Unuttum. Ya bak bundan bizim de var. Fıs fıslı. Çok güzel banyo. Şöyle çok saklama alanı olan banyo çok güzel değil mi? Valla öyle banyolar sahip insanlar çok iyi. İyi yani. Temizlik malzemelerini koyarsın. Tuvalet kağıtlarını falan dizdirirsin. Abi çok güzel. Şampuanları falan filan koyarsın. Muhteşem. Sabunları falan koyarsın. Yani oraya ilgili ne varsa oraya koyarsın. Başka yerlerde gerek kalmaz. <laughs> Çocuklar bir şey yazmış oralara. Çocuklar yine yapmışlar. Alet çok iyi. Benim anneme de lazım böyle bir şey. De o ne ki acaba? <laughs> Tertemiz oldu ya. Parlıyor ya gerçekten. Süper Daddy miydi bunun adı, neydi ya bunun adı? Sarı bez. Temizlik ıvır zıvırlarından bir tek sarı bezi sevmiyorum ben. Çıktı ya. Aa, pink de çıkıyor mu acaba? Ben çıkmıyor sanıyordum.
Belki de çıkmıyordur canım, ne bileyim. Doldurdu. Doldurdu. Ha, bu hem o süpüren hem de silen şeyden biliyorum. Bir tane em, şey var. Böyle bir tane kadın var. Kendi evini temizliyor. Bir tane iki üç tane daha öyle kadın var. Kendi evlerini temizliyorlar böyle. Herhalde iki üç gün üç, üç günde bir falan video atıyorlar. Nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum gerçekten. Maşallah. Ee,
Getting my home ready for guests.
güzel temizliyorlar. Ama bakıyorum hep kendi evleri yani. Nasıl oluyordur herhalde de, şöyle düşündüm ben. Birkaç gün işte iki gün hiç böyle temizlik hiçbir şey yapma, yapmıyorlar. Bulaşık bulaşık yıkamıyorlar. Ondan sonra full böyle dağıtıyorlar falan yani keyif yaşantılarına bakıyorlar. Ondan sonra öbür gün video hem, hem video çekiyorlar hem de incik incik temizlik yapıyorlar. Ya bence çok mantıklı. Hem kendi evleri temizleniyor hem video oluyor. Biz onları izliyoruz böyle. Oh diyoruz böyle. Bizim evde böyle olsa keşke. Ama bir de onların evi böyle full halı yani. Yerler full halı, ha, halı, halı kaplı. Çok güzel. Kışın üşümezsin. Bir de böyle parti marti çok güzel ya. Ben onları çok seviyorum ya. Buzdolabı dolu da full içecek dolu. <laughs> Ne yiyorsunuz siz? Yemiyor musunuz? Ama çok güzel ev ya. Ev çok güzel ama ya. Ay. Bu arada ezan bitmesini beklerken fırtına çıktı. Benim de uykum geldi. Yağmur falan yağınca böyle uykum geliyor benim niyeyse. Bir de zaten video falan yetiştireceğim falan diye geç yattım. Bilmiyorum, iki üç falan vardı galiba. İki kesin vardı da üçü bilmiyorum. Annem duymasın.
Merhaba sevgim. Merhaba aşk. Merhaba sevgi. İngilizce çok yok işte benim bu kadar. Bu kadar azıcık daha var da ben anlamıyorum ama telaffuzum biraz iyi. Annem de anlıyor ama onun da telaffuzu çok iyi değil. Hayata bak. Hayatım böyle on numara, forma giyiyorum on numara, keyfim benim on numara değil. Gerçekçi olmak lazım işte bazen. Köpüş çok tatlı. Çok uykum geldi. Benim niye böyle oldu? Benim daha bu videoyu editleyip yetiştirmem lazım. Maşallah. Bu ne kız? Pil kutusu var. Aa, üstünü temizleme temizledi ama normal suyla durulamadı. Fark etmez mi? Olur mu? Aa, yeni yeni. Oo. Koy ablam koy. Küçücük katladı kız pantolonu nasıl katladı öyle? Ablam çok çok katlıyor ama küçücük oluyor yani. Dar oluyor ama tabii kat kat. Bayağı kat.
Açık. Eşyalar açıkta olması bence pek iyi değil. Toz falan olur yani. Tertemiz koy, yıka, kurut, ütüle, koy, cillop gibi. Sonra toz olsun. Kafa bak. Böyle tut tut tut. Abla ne kadar hızlı temizliyorsun. Yetişemiyorum. Hmm, anne galiba ya. Benim annem küçük, ben küçükken var ya sürekli evi değiştiriyordu. Yani masayı başka yere koyuyordu, koltukları başka yere koyuyordu. Artık ev full koltuk olduğu için yapamıyoruz. Arada sırada hala bana diyor ki, bitti bu arada videomuz. Arada sırada bana şey diyor. Rabia diyor, şu evi nasıl yapsak, birazcık değiştirsek. Çünkü ben okula gidiyordum. Çoğunlukla yani ben ilkokula falan, ilkokula, ortaokula falan giderken sürekli böyle şey gidiyorum, sabah gidiyorum. Bunlar anneannemle birlik <laughs> oluyor. Evi hem evi temizliyorlar. Annem zaten her gün evi incik cincik temizlerdi. Maşallah. Sonra herhalde birisinin nazarı değdi. Annem ameliyat oldu. Ondan sonra çok fazla yapamamaya başladı. Ben de küçücüktüm yani. Böyle beş yaşında, altı yaşında falandım. beş yaşındaydım. Evet, beş yaşındaydım. Annem ameliyat olduğunda yani. Temizlik yapabilecek şey de değildim. Ondan sonra işte anneannemle biraz yapmaya çalıştık. Ben biraz yapmaya çalıştım. Diyemeyeceğim çünkü böyle anneme yardım ediyordum işte sadece birazcık birazcık annem bir şey yaparken ona yardım ediyordum. O kadar. Ee, öyle. Neyse. Annem küçükken işte ben küçükken işte böyle sürekli evi değiştiriyordu. Her gün zaten incik incik süpürüyordu. Haftada iki kere falan da koltukları arkasını falan da yapıyordu. Bu arada aşağıda hala tadilat var. Dayım alacak. Artık bitiremedi. Çıldırtıyor beni. Video falan çekemiyorum işte bu yüzden ve videolarımı yetiştiremiyorum bu yüzden. Mesela geçen Ee, çarşamba günü sabah kalktım. Abi video çekmem gerekiyor. Bugün video yayınlanacak. Yani saat sekizde video yüklemeye çalışıyorum. sekiz olmazsa dokuzda video yüklemeye çalışıyorum. Yüklenmedi. Neyse ben ne yaptım? Video çektim. Kısa bir video buldum. Allah'tan denk geldi karşıma, kısa bir video buldum. Böyle tepki verdim. Yani tepki videosu çektim. Ondan sonra editledim, ettim. Zart zurt. Ondan sonra sesimi yükselttim. E, kalitesini arttırdım falan filan. Çıktı aldım falan derken videoyu bilgisayara yükledim. Bilgisayardan YouTube'a yükledim. <sighs> Video yüklemeden iki dakika ön, yani sekiz, yedi elli sekizde, yani kaç oluyor? on dokuz elli sekizde video yüklendi çok şükür. Ondan sonra ama sekize yükleyemedim çünkü telif gelmiş bir yerine ve o telifi kaldırdım. Ondan sonra sekiz buçukta yükleyebildim. Yani bu aşağıdakiler böyle ses yaptığı için ben video çekip yükleyemiyorum. Şu anda sesim net geliyor mu onu da bilmiyorum. Neyse böyle. Bu arada videoma abone olmayı, videoma ama kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey karıştı. Her şey allak bullak oldu. Hayatım gibi. <laughs> Neyse. Çok şey yapmayacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı yani. Ya daha doğrusu siz yapacaklarınızı biliyorsunuz. Abone olun, zil tuşuna basın, like atın, yorum atın. Ee, güzel yorumlarınız varsa yazabilirsiniz ama çok konuştum ben bu videoda. <laughs> Özür dilerim. Neyse, şimdi birazcık böyle tepki videolarını ben içim döküyorum galiba. <laughs> Neyse. Videom bu şekildeydi bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman mutlu oluyoruz. Ee, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, bu örgü yaptığım kanalım, daha doğrusu kanalımız, annemle ikimizin kanalı B R Hobby Duy. Ee, kanalıma tıklayıp e, aşağı doğru indirdiğim zaman ana sayfada hobi kanalımız diye ekledim. Onu da tıklayabilirsiniz. Eğer yapabilirsem bu videoya da ekleyeceğim açıklamalar kısmına falan. Ee, kanallarımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Bu anlaşılan yirmi beş dakikalık falan bir video olacak. Çünkü yirmi bir dakikalıkları falan konuşuyorum. Ee, belki daha fazla olacak. Neyse bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Çok fazla kesmemeye çalışacağım. Çünkü tamam çok konuştum ama oradan buradan çok karıştırdık. Benim şimdi tekrar tekrar kafam karışmasın. Bu videoyu böyle koyarım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok konuştuysam sorry. <laughs> Bye bye. Arkadaşlar şu an bir saat olmadı, yani yarım saat falan olmuştur taş çatlasın. Bakın şimdi size karşıdaki dağları göstereceğim.
Bakın. Yani tekrar kar yağmış. Ve şurada bakın. Şuraya gene kar yağıyor. Yakın bir zamanda aşağıya iner. Aşağıya inersin zaten buralara. Orada yağıyorsa buraya da yağıyor. Öyle yani. Bakın bembeyaz görünüyor. Yakın zaten şurası yani. Buz gibi hava. <laughs> Bunu da bir göstermek istedim. Şimdi e, videoyu editleyeceğim.